Antrenmanlarla Geometri on üçüncü antrenman açı bilgisine hoş geldiniz. Uzun zamandır video gelmiyordu. Ee, bekledim biraz. Ee, biraz zamanım azdı, ondan dolayı video gelmiyordu. O artık gelecek, artık büyük ihtimal devamlı gelecek. Şimdi birinci sorumuzdan başlayalım. D bir D ikiye paralel diyor. Yani bu buna paralel. Tamam. Ee, şimdi şöyle. Zaten ben burada sizin için yazdım. Bir tekrar yazalım. Şunu biraz inceltebilir miyiz? Gerçi incelmiş durumda ya şu an. Güzeldir bence. Şimdi buradan bir çizgi çizelim. Ee, arkadaşlar buranın tamamı yüz seksen değil miydi? Yani şurası yüz seksendi. Tamam. Burası kırk ise şuranın, şurayla şuranın toplamı yüz seksen olması gerekiyor değil mi? Şimdi biz bilmiyoruz. Şimdi farklı bir renk alalım. Bakın şurada bir U kuralı göreceksiniz. Doğru mudur? Doğrudur. E burası yüz yirmi ise U kuralından buraya altmış kalıyor. Tamam. Şimdi bunu bulduk. altmışı bulduk. altmış, kırk daha yüz. Tamam. Farklı bir renk alalım. Öyleyse buraya da seksen kalır. seksen farklı bir renkte. Şurada da bir U kuralı var. seksen alfaya yüz gelir. Hani yüz artı alfa artı seksen eşittir yüz seksen ya. Alfa da buradan yüz gelir. Cevabımız A'dır. Devam edelim. Geldik ikinci soruya. <clears throat> D bir D ikiye paralel diyor. D bir şu, D iki şu. Ee, şimdi burada görmek çok çok önemli. Ee, yine dediğim gibi şuradan bir dikme çizeceğiz. Bir paralel çizgi çizeceğiz. <clears throat> Tamam. Ee, nereden anlatayım? Yani farklı bir yol bulmaya çalışıyorum da neyse. Şimdi arkadaşlar, e, ben bir ara size bence bunu ispat etmiştim ama yüz on eksi A burada. Farklı bir renk alalım. Burada yüz on eksi A var. Ne ile toplarsak yüz seksen olur. Yani mesela şuraya ne yazmamız lazım? Şöyle yapalım. yüz seksen eksi yüz on eksi alfa. Burada ben ispat edeceğim size. Bu renk fazla görünmüyor ama farklı bir renk. Şimdi diyelim ki ben size elli derecelik bir açı verdim. Dedim ki burada bir U kuralı var. Burasının elli derece. Burasını bulun diyorum. Şimdi siz ne yaparsınız? Burayı bulmak için yüz seksenden elliyi çıkartırsınız. Kalan yüz otuzdur. yüz otuz. Yani nasıl yaptınız burayı? yüz, e, evet, yüz seksen eksi elli yaptınız değil mi? Demek ki neymiş bizim burayı bulmamız için şuradaki açıyı? yüz seksen eksi, bakın yüz seksenden çıkarttım. Burada da yüz seksenden çıkartmıştım. Eksi yüz on eksi alfa. Eksi yüz on eksi alfayı parantez içinde yazdım. Onu unutmayalım.
Buradan yüz seksen eksi yüz on artı alfa. Artının sebebi eksi iki tarafa da dağılıyor ya. Eksi çarpı eksi artıdır. Şurası artı. O da yüz seksenden yüz on çıkarsa yetmiş artı alfa. Tamam. Şimdi biz buraya yetmiş artı alfayı yazarız. Ee, şöyle yapalım mı? Silgimizi alalım. Silgi nerede silgi? Silgi yok mu? Neyse, bir şey olmaz. Silgimiz yok. Başka bir yere yazarız. Burası yetmiş artı alfaydı. Tamam. Şimdi geldik şuraya. Farklı bir renk alayım. Şuradaki U kuralını gördünüz bence. Yine aynı şekilde az önce yaptığımız gibi yüz seksen eksi yüz yirmi artı alfa. Buradaki parantezi kapattım, siz öyle varsayın. Yani e, eksi iki tarafa dağıtırsam biraz hızlı çözeceğim. yüz seksenden yüz yirmi çıkarsa altmış. altmış gelmedi, bir saniye. altmış. E, eksiyi buraya dağıtırsam eksi alfa. Yani şurası da altmış eksi alfadır. Şimdi arkadaşlar <clears throat> geldik. Burayı altmış eksi alfa bulduk. Burayı yetmiş artı alfa bulduk. İkisini toplayalım bakalım. Şimdi bakın. Şuraya yazıyorum. Şuraya. yetmiş artı alfa artı e, burayı ne bulmuştuk? altmış eksi alfa. altmış eksi alfa. Şimdi siz bu alfa ile bu alfanın yok olduğunu söyleyebilir misiniz? Evet. yetmiş artı altmış yüz otuz. yüz otuz mu? Yanlış mı yaptık? Alfalar birbirini yok eder. yüz otuzmuş. Acaba bir saniye. Burası altmış eksi alfa. Ha, pardon. Şimdi burası yüz otuz değil mi? Yani şu ikisinin toplamı, şuradaki ikisinin toplamı yüz otuz. Ee, arkadaşlar bir saniye. Farklı bir renk seçelim. Ondan göstereyim. Ya da pembe mi seçelim? Şuranın toplamına biz yüz seksen demedik mi? Bakın çiziyorum tekrar. Toplamı yüz seksen ya. Biz dedik ki şurayla şuranın toplamı yüz otuz. Öyleyse şuraya kaç kalır? elli kalır. elli. Bir saniye gelmedi. Hadi yaparsın bence. Geldi. elli. Burası elli. Bizden ne istiyor? X'i istiyor. X neresi? Ah be. Bütün hepsini karaladığımız için göremiyoruz. Şu elli. Evet evet. Arkadaşlar.
Şurada, şuradaki yer el, X. Şu elli yazdığımız yer X. Onun için cevabımız Denizli oluyor. Evet, orası X ve orası elli. Biraz uzun uğraştırıcı bir soruydu. Yani işte böyle e, ispat ettim mi birazcık bizi zorlayabiliyor. D bir D ikiye paralel alfa kaçtır? Arkadaşlar mesela şurada turuncu ile yazdığım yer, yani karaladığım yer. Aslında arkadaşlar bunları bilerek yapıyorum. Yani size bir ipucu olsun, yapabilmeniz için, yapabilmeniz amacıyla yapıyorum. Soruya devam edelim. Şöyle şurada dur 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 dur. Şurada bir U kuralı gördünüz bence. Bir saniye, bu niye böyle oldu ya? Bir saniye arkadaşlar. Evet. Alalım kalemimizi. Oradaki maviyle çizdiğim U kuralını gördünüz. Burası yüz otuz sa buradaki açının toplamı elli olacaktır. Ee, öyleyse şuraya otuz kalıyor. Bence buraya alındınız. Burası yirmi ya. Buraya otuz kalıyor. Burası alfa, burası otuz. Bu renk de fazla görünmüyor ama. Şöyle yapalım. Alfa artı otuz, orası bizi ilgilendirmez, bir şey olmaz. yüz seksen. Oldu mu? Oldu mu? Lütfen hadi. Ya işte biraz uğraştırıyor bizi. Alfa eşittir yüz elli deriz. yüz elli. Aa, dur bir saniye. Alfa artı alfa artı otuz. Aa, burada evet yüz elli cevabımız Edirne. Ben diyorum niye yanlış yaptık ya. Ee, geçelim kaçıncı soruya gelmedi ki. Dördüncü soruya. Biraz uğraştırıyor ama. Şimdi dediğim gibi bakın bu soruda da aynı şekilde. Ee, mesela şu siyahla çizdiğim yer sizin görebilmeniz amacıyla çizdiğim bir yer. Şuradaki U kuralını gördünüz. Bakın burada şu maviyle çizdiğim yer zaten orası yok yani. Orayı siz kendiniz çizeceksiniz. Burada alfa var. Burada şöyle yapalım mı? En küçükten başlayalım. En küçükten şöyle koyu maviyle çizdiğim yer. Burası yüz altmış ise şuraya yirmi kalıyor. Tamam. yirmi, bakın şurada yirmi, şurada otuz, burası elli etti. elli derece. Şimdi turuncuyla çizdiğim U üçgen, U'ya odaklanın. Şurası elli dedik. E, alfaya da yani şöyle alfa artı elli eşittir yüz seksen. Alfaya da buradan yüz otuz çıkıyor. yüz otuz, hadi gel. Neyse cevabımız Denizli. Orayı anladınız siz. Ee, geçelim beşinci soru. Şurası biraz taşmış ama artık Oraya herhalde yapabileceğim bir şey yok. Orası çok da gerek yok aslında. D bir D ikiye paralel alfa kaçtır diyor. Şimdi bakın bu yine yok. Bunu ben kendim çizdim. Bunları görmeniz lazım arkadaşlar. Burada çiziyorum ki görmeniz amacıyla. Eğer bunları göremezseniz büyük sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Şimdi e, tabii mesela bunları görmek de biraz zaman oluyor yani öyle hemen görmezsiniz. Pembeyle çizdiğim U üçgene odaklanın. Burası yetmiş ise şuraya yüz seksenden, burası kırk ise yetmiş, kırk daha yüz on, buraya yetmiş kalıyor. yetmiş. Artık biraz hızlı geçeceğim ya. Çünkü artık geliştiğinizi hissedebiliyorum. Yani eğer videolarımı gerçekten düzgün dinlediyseniz. Burası yetmiş ise alfa yetmiş artı alfa eşittir yüz seksen. Alfa eşittir yüz on. Tamam. Ee, şimdi mesela bu bağıntı, şuradaki bağıntıyı yazmamın bile gerek yok. Zaten bundan sonra artık yazmayacağım. Ama işte böyle görmeniz amacıyla yazıyorum. Artık, artık iyisinizdir ya, artık yazmayacağım. D bir D ikiye paralel alfa kaçtır diyor. Şimdi yine bu siyah üçgeni kendimiz çiziyoruz. Siyah çizgiyi. Siyah doğruyu daha doğrusu. Birazcık geometri, e, geometri terimlerini kullanalım. Hmm. Arkadaşlar şuradaki U'ya odaklanın. Şuradaki çizdiğim U'ya odaklanın. Burası yüz altmış ise farklı bir renk hemen. <clears throat> Şurası yüz altmış ise şuraya yirmi kalıyor. E, yirmi otuz daha elli oluyor burası. E, elli burada alfa var. elli artı alfa yüz seksen ise alfaya yüz otuz kalıyor. yüz otuz da cevabımız Denizli oluyor zaten. Şimdi geldik on üçüncü antrenman. Örnek soru var. Yine çözeceğim. Yine çözeceğim. Çünkü alttaki çözümden anlamay-, anlayamayan arkadaşlarımız var. Çünkü bu geometri sayısal bir ders. Sözel bir şekilde anlatmaya çalışmış olmuyor yani. Az önce biz ne yapıyorduk? Bir tane çiziyorduk, soruyu buluyorduk. Bakın artık şunu geri alalım çünkü doğru düzgün olmadı. Şöyle. Ee, bir tane çiziyorduk, kurtuluyorduk. Artık böyle değil. Artık iki tane istiyor bizden. Yani şunu da yapmamız lazım. Tamam, yapalım. Şimdi yavaş yavaş gidelim. Şuradaki U kuralını gördünüz. Burası yüz on beş ise buraya altmış beş kalıyor. Birazcık yakınlaştıralım ya bunu. Evet. Şimdi bizden alfayı istiyor. Alfa burada. altmış beş. Şimdi altmış beş altmış farklı bir renk hemen. Şuranın toplamı yüz seksen değil mi? Maviyle çizdiğim yer. altmış beş altmış. Ee, altmış yüz yirmi beş. Şuraya da elli beş kalıyor. Tamam. Ee, farklı bir renk alalım bu sefer. Arkadaşlar burası üçgen değil. Onu söyleyeyim yani şimdiden. Üçgen değil orası. Şimdi Farklı bir renkte şurayı gösteriyorum. Şu turuncuyla yazdığım yere dikkatli bakın U kuralına. altmış beş altmış değil mi? Yani yüz yirmi beş. Demek ki buraya elli beş kalıyor. Ki zaten mesela siz şu Z kuralını da görürseniz dersiniz ki burası elli beş ise şurası da elli beş diyebilirsiniz. Ee, ya bu niye oluyor ki? elli beş kırk beş şuranın toplamı, ya dur ya. elli beş kırk beş, e, orası yüz ediyor. yüz seksenden buraya seksen kaldı. Şuradaki U kuralına odaklanırsanız alfa şura seksen, şura alfa, alfa artı seksen eşittir yüz seksen ise alfa eşittir yüz deriz ve geçeriz. Yani o kadar abartılacak gibi değil bence. Zor değil yani. Şimdi geldik yedinci soruya. Ya, yavaş yavaş artık son sorulara yaklaşıyoruz. Şimdi dediğim gibi iki tane çizgi çiziyoruz. İlk başta bunu çizelim. İlk, pardon, doğru, doğru, tamam mı? Şimdi iki tane doğru çiziyoruz. Şimdi şöyle arkadaşlar, diyorsunuz ki biz bu doğruları nasıl göreceğiz? Zamanla göreceksiniz. Benim sorularım, benim video çözümlerimi izlerseniz zamanla göreceksiniz. Artık yavaş yavaş yani o oturacak. Özellikle mesela bu, e, bu P D F'yi almadan önce mesela ben buraları çiziyorum. Özellikle çiziyorum. Sizin görebilmeniz amacıyla. Şimdi burası yüz otuz beş ise şurası kırk beş. Üstüne yani ipuçları yazıyorum. İşte, e, bu şey demek anlamına gelmiyor. Direkt zaten üstüne soruyu yazıyorsun demek anlamına gelmiyor bu. Soruları yazıyorum. Şimdi şurası yüz seksen değil mi? yüz seksen farklı bir renkle. altmış, kırk beş daha yüz beş. Buraya yetmiş beş kalıyor. Şimdi şurada bir Z kuralı var bence. Öyleyse burası yetmiş beş ise burası da yetmiş beş. Arkadaşlar bakın, Z kuralına, U kuralına artık değinmeyeceğim. Yani şöyle değinmeyeceğim. E, kuralını artık söylemeyeceğim. Bildiğiniz için. Artık kuralını söylemeye gerek duymuyorum. Burası yüz on sa şuradaki U kuralından buraya yetmiş kalıyor. Hadi yetmiş. Evet. Arkadaşlar farklı bir renk. yetmiş beş, yetmiş etti yüz kırk beş. yüz seksene tamamlamak. Hani burası yüz seksen diye tamamı. yüz seksene tamamlamak için yirmi beş kalır alfa. Cevabımız Bursa. Ee, bir saniye. yüz kırk beş. Aa pardon ya arkadaşlar. Tamam tamam hatalı. Ee, yetmiş beş yetmiş daha yüz, e, yüz kırk beş alfaya otuz beş kalıyor. Hatalı yaptım. Tamam tamam pardon. Pardon. Ya insanız arkadaşlar. Hepimiz hata yapabiliyoruz yani. İşte bunları da mesela kesmiyorum bilerek. Hata yaptığımızı görün diyorum. D bir, D iki, D iki, D üçe paralel. Tamam.
Şimdi öncelikle şuraya bir çizgi çizelim. Bir doğru çizelim bak. Şuna hala alışmadım. yüz kırk ise burası yetmiş. Artık bakın U kurallarını yazmıyorum. Devam ediyorum. Burası yüz ise burası seksen. Tamam. Şimdi seksen, yetmiş daha yüz elli. Arkadaşlar şimdi size farklı bir şey göstereceğim. Bir saniye. Şunların hepsini geri alalım bence. Yoksa görmeyeceksiniz. Ee, boyutumuzu biraz küçültelim bence. Buraya bir doğru çizdik. yüz kırk buraya yetmiş kaldı. yüz buraya seksen kaldı. Şuraya A A dedim. Hani birbirine eşit eksi. Buranın toplamı yüz seksen değil miydi? Bakın şurası yüz seksende. seksen yetmiş daha yüz elli. Artı iki tane A var burada. iki A eşittir yüz seksen. yüz elliyi eksi olarak karşıya attım mı? iki A eşittir otuz. Hadi, hadi gel. Gelecek şimdi ama biraz uğraştırıyor işte. otuz. A on beş yani. otuz. A eşittir on beş. A on beş. Ee, A şunlardı. Şunların her biri on beş. Öyleyse şurası on beş ise şuradaki U kuralını belli edelim. Çizmiyor değil mi? Acaba boyuttan dolayı mı? Yok, boyuttan değil. U kuralını gördüğünüz turuncuyla bakın iki kere üstünden geçtim. Ee, A on beş, on beş, yetmiş daha seksen beş. E, burada da alfa var. İkisi yüz seksene tamamlanmak zorunda. Alfa da doksan beş gelir öyleyse. Şöyle e, alfa yüz on mu? Bir saniye. seksen dedik, yetmiş, seksen beş dedik. Bu kuralı bu şekilde gidiyor. yüz ya. Tamam tamam. Bakın bunları görün. yüz kırk dedim, yetmiş dedim. Niye yetmiş dedim? Yarısı olarak kalmışım. Bunu hatalı aldım. Hepsini baştan yapacağız. Hepsini. Ya sıkıntı yok. Bunları görün arkadaşlar. Bunlar önemli detaylar. Yani işte mesela ben düşüyorum. Siz düşmeyin böyle hatalara. Ee, silelim mi hepsini? Silmeyelim ya. Bakın hatamızı gö- görelim. yüz kırk ya. yüz seksene tamamlamak için burası kırk. kırk, seksen daha yüz yirmi eşit yüz yirmi artı iki A eşittir yüz seksen. iki A eşittir otuz değil altmış.
Turuncuyla üstünden geçiyorum. Farkında olun yani. Şöyle iki A altmış. A eşittir otuz. Tamam mı? Şurada A otuz oluyor. E otuz kırk daha yetmiş artı alfa eşittir yüz seksen ise alfa da yüz on geliyor. Bakın iyi ki cevaba bakmışız, yoksa hatalı yapacakmışız. <clears throat> Geldik sekizinci sorumuza. D bir, D iki, D iki, D üçe paralel alfa kaçtır? Yine aynı şekilde bir doğru çizelim. Şu siyah karalanan yer var ya, oradan bir doğru çizelim. Ee, şöyle yapalım. Şuradaki U kuralına bakın. Burası yüz ya. Ama dur, dur bir saniye, bir saniye. Şuradaki U kuralına bakın önce. Şuradaki. Yani C D E. Şuraya A, şuraya A, B, C, D, E, H D yapmış. G yapalım. E, M yapalım şurayı da. G, C, D, E. U kuralında G, C, D, E, D. Tamam mı? Burası yüz elli ise buraya otuz kalıyor. otuz üstünden geçelim bir. Şu boyutu da biraz büyütelim. Şurası otuz oluyor. Şimdi burası otuz. Burası yüz. Ee, G, C, F, H, D. Ee, şurada U kuralına bakın. Burası yüz ise buranın toplamı e, yüz seksen olması lazım. Pardon, şurayla şurası yüz seksen. Arkadaşlar öncelikle şuraya bir A A diyelim. Hani birbirine eşit yap. Ee, A buradan ne çıkıyor? yüz, yüz otuz, buraya elli gelir. Yani U kuralından ya. Burayı anladığınızı düşünüyorum. A yine elli. Ee, elli, yüz, yüz otuz toplamı yüz seksen ya. yüz otuz buraya da elli kalır öyleyse. Şurada U kuralından buraya da gelsin, gelsin. Acelemiz yok, sıkıntı yok. Neyse siz anladınız zaten. Buradan da alfaya yüz otuz geliyor. Cevabımız nedir? Ceyhan'dır cevabımız. Deriz ve bitti galiba. Evet, bitti. Antrenmanlarla geometri bu kaçıncı? on üçüncü antrenmandı. on dördüncü antrenmanda görüşmek dileğiyle.